Oraya. Heh. Ver bakayım bana sultan enterlerini. Ver. Heh.
Buyur teyze.
Şimdi şunları anam bir güzel tozlayalım.
Teyze.
E canım.
Aslında sen çok iyi bir insansın bilir misin? Neden? Çünkü bunların elbiselerine güve vurmasın diye naftalin tozu dökersin ya.
Saçmalama. Naftalinle ne ilgisi var? Kaşıntı tozu. Bunlar kaşıntı tozu.
Kaşıntı tozu bu. O da mı elbiseyi muhafaza eder?
Ver şunu be. O sultanı muhafaza eder. Gece Ferhat'tan gerdiğe girmesinler, sabaha kadar birbirlerini kaşıyıp dursunlar anam. Çaktın mı köfteyi? İşte. Ha.
Ya kız ana.
Ha canım.
Öldün mü be? İçeride müşteri bekliyor dedim.
Hadi ya.
Tamam geliyoruz oğlum, geliyoruz.
Aa, benim atletim senin elinde ne arıyor Pembe abla?
Anam iyilik de yaramıyor bunlara. Yere düşmüştü, kaldırdım, koy oğlum az şunu yerine haydi. Haydi müşteri bekliyor.
Hadi yürü ya.
Hadi ya.
Haydi bizi çağırırlar, yürü.
Yürü Sultan yürü.
Allah!
Arabam var kanatlı, konağım var beş katlı. Yine bugün tavladım bir dilber kalem kaşlı. Yine bugün tavladım bir roman kalem kaşlı.
Saç abicim saç.
Sipariler bol cebimde, her gün neşem de yerinde.
Dansözlere saç.
Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir
Teyze, bu gece eve çok zengin döneceğiz galiba.
Hı.
Neden? Çünkü çok şahane alatura vardır bu gece. <laughs>
Görüyorum görüyorum. Mutluluktan gözlerim dolu dolu olarak da seyrediyorum alaturaları.
Alaturaları bu badiden romanlarla paylaşmak zorunda kalmasaydık çok daha şuvar olacaktı ama.
Canım sen hiç merak etme. Demokrasilerde ve pempelerde çareler tükenmez. Parayı tek başımıza toplamamız için de çok şugar bir planım vardır.
Teyze maşallah devlet planlama teşkilatında bile sendeki kadar plan yoktur be. <laughs>
Muharrem, hazırlıklı ol. Şarkı biter bitmez herkeslerden önce fırlayıp alaturaları toplayacağız, tamam mı?
Tamam Menekşe.
Anam! Anam el bombası var orada.
Ne?
Menekşe!
Anam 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 anam.
Ay!
Allah senin cezanı versin. Otur ulan şuraya sen.
Teyze kaçamıyorum, arkamdan biri tutar.
Lan sen nereye kaçacaksın? Otur şuraya lan. Allah seni kahretsin. Herkes çıktı, onu ben attım oraya. Kalk.
Ya bomba teyze, ne yapacağız bombayı?
Aman. Ben de seni akıllı biri bilirdim ha. Da anlayamadın mı? Ben yolladım onu oraya. Kalk paraları toplayalım. Yürü yürü.
Yürü teyze.
Koşun! Anam nerede? Anam!
İçeride kaldı.
Topla hepsini ha ver.
Alem kadınsın bir teyze.
Sen konuşma aman.
Demek bu bomba oyuncak da.
Sen konuşma, topla çabuk şunları, çabuk elini işletin hadi. Çabuk ol. Ha, elini işlet elini.
Teyze.
Pembe abla, Pembe abla.
Pembe, pembe iyi misin?
Canım.
Pembe.
Anam bomba var, kaçın anam kaçın.
Bomba, eyvah, eyvah, bomba.
Bak bomba, el bombası var.
Yemezler.
Demek maksadın bizi dışarı çıkarıp alaturaları tek başına toplamakta, öyle mi pembeciğim?
Yok yok. Vallahi üstümüze gelirseniz bu el bombasının pimini bir çekerim.
Çeker vallahi.
Pimi nerede lan bunun?
Bak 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 bak, Allah Allah.
Ha.
Ver şunu. Ver şunu bana.
Ama
Ben göstereyim Pembe abla. Sen zahmet etme bak. Çekelim bombanın pimini. Bak. Ah.
ah.
Bak. Ah. Patlamadı ya. <laughs> Savaş karşıtı bir bomba galiba ha?
Ay dur öyle ya. Öyledir oğlum, öyledir.
Öyle.
Oyuncak o canım, oyuncak patlamaz ama ben seni patlatırım pembe, patlatırım.
Ay.
Gel şöyle gel gel. <laughs> Gel gel gel.
Yuh be Ferhat. Elbiseyle girdin yatağa. Direkt ayakkabıyla girseydin diyeceğim ama zaten ayakkabıyla girmişsin. Medeniyet görmemişsin ki.
Heyecandan Şahanem, heyecandan.
Ay dur. Aa, bu ne be? Bu kaşıntı nereden çıktı? Ah.
Ya bırak şimdi kaşıntıyı. Gel şöyle yamacıma gel be.
Oh. Bir dakika Ferhat. Hah, tam orası şurası.
Ha.
Hazır elin oradayken sana zahmet bir kaşısana şurayı.
Ha.
Ha.
Buram be.
Aa, oo, ah. Orası biraz daha aşağı in.
Allah Allah.
Ha, tamam.
Oluyor mu be Şahanem?
Biraz daha tırnaklarında kaşış ha.
Tamam.
Oh.
Aa, benim de bacaklarım kaşınmaya başladı Şahanem.
Oh.
Şahanem be. Ben senin sırtını kaşırken sen de benim şu bacaklarımı kaşısana be.
Ah. Evet. Dur. Ay ne oldu bize böyle ya? Oh. Ay benim de bacaklarım kaşınmaya başladı.
Allah Allah.
Hmm.
Şahanem şu sırtım da kaşınıyor be.
Ay.
Göbeğim de kaşınıyor be. Her tarafım kaşınıyor be.
Benim de karnım kaşınıyor.
Allah Allah.
Ay sırtım da kaşınıyor.
Ya ne oldu bize be?
Ay bilmiyorum. Ay.
Yavaş uyandıracak çocuğu.
Çek elini. Aman be.
Hadi.
Sen de. Haydi alın çaylarınızı.
Ferhatlar olmadan mı başlayacağız kahvaltıya? Onları da çağırın.
Ay kız ana elleşme bir. Onlar doya doya gerdeklerinin keyiflerini çıkarsınlar işte.
Doğru be. Hiç ilişmeyelim bugün onlara.
Sabahın 8'inde ne gerdeğiymiş bu? Tavşan mı bunlar? Çağırın şunları.
<laughs> Hadi Aliş, hadi bakayım.
Hadi Fatoş abla.
Hadi ala. Aa. Ay ben niye Muharrem sen?
Hadi gelin hep beraber gidelim hadi.
Hadi hadi.
Oy.
Ay durma Ferhat, devam et şuraya. Aa.
Sultan, Sultan şura Sultan çok fena.
Ay ne oldu be? Yok. Bu saate kadar mı devam eder bunların gerdekleri? Aa.
Kavuşamadıkları onca yılın acısını çıkarırlar be Fatoş. Sus.
Ferhat kahvaltıya geleceğiniz mi?
Enişte içeri girin enişte. Aa!
Olur mu canım? Giremeyiz içeri.
Ayıp olur abi.
Ya gelin be gelin.
Gelin be.
Geliyoruz bak.
Bak geliyoruz ha.
Üstünüze bir şey alın ha.
Aa, ay bu ne be?
Gel hala enişte gel. Çok fena kaşınırız be.
Ne oldu size böyle be?
Çok kötü olduk.
Ne kaşınırsınız?
Bırak konuşmayı ya. Gelin ya. Ala Fatoş gelin ya. Gelin gelin.
Kaşıyın Fatoş kaşıyın.
Aliş kaşı bacağım Aliş.
Size böyle be. Allah Allah.
Ala
Kız bir de sorar mısın be? Pasaklı kontes. O koca kaldırıp bir kere olsun temizleseydi bu evi. Şimdi uyuz kapmazdık biz de.
Ay güleyim bari. Gübre içinde badem. Asmam hayvan ağrından geldi. Bizim aklar paklar evimizi beğenmez ha.
Kız biz her Allah'ın günü gül suyuyla temizleriz bu evi. Sen o yüzü ananı çöplüğünden kapmışsındır ha.
Ya bırakın dalaşmayı ya. Kaşıyın kardeşim ya.
Tamam, Ya,
Aliş oğlum. Kaşısana lan bacağımı.
Fatoş kaşı.
Çok kötüyüm.
Ay dur bir bakayım bitmi var ne Aa.
Bakalım ne var ya. Of.
Lan bu ne be? Tuz ne be? Ay.
Aa.
Bakayım şuna. Aa, kaşıntı tozu bu hala.
Ne tozu?
Biz arkadaşlarla birbirimize atıyoruz bunları ya.
Kaşıntı tozu mu?
Kaşıntı tozunun bizim elbiselerimizde ne işi var ya?
İş.
Benim atletim senin elinde ne arıyor Pembe abla?
Anam iyilik de yaramıyor bunları. Yere düşmüştü. Kaldırdım koydum oğlum. Al az şunu yerine be hadi müşteriler bekler. Yürü.
Hadi yürüyün ya.
Hadi ya.
Tabii ya. Dün gece meyhanede Pembe abla serpti bu kaşıntı tozunu elbiselerimize ha.
Doğru be. Soyunma odasına girdiğimizde elbiselerimiz onun elindeydi.
Vay patlak tümbelek vay.
Aklını peynir ekmekle mi yedi bu kadın? Komik mi yani şimdi bu şaka?
Ne şakası kız hala, anlamadın mı? Pembe abla abimle Sultan GD'ye girmesin diye serpmiş bu tozu.
Vay terbiyesiz vay.
Bu kadar da fazla artık ha. Pembe abladan bunun hesabını soracağım ben. Ay,
Sonuna kadar arkandayım senin. Geliyorum.
Gel Sultan.
Yürü Ferhat.
Ay, ay durun ya durun. Öyle öyle boş gitmek olur mu hiç?
Haklısın hala. Zopa alalım. Zopayla döveriz ha.
Sopa da az gelir canım. Pembeye kısasa kısas yapacağız. Aliş sen kaşıntı tozu al. Sen bilirsin nerede olacağını.
Eymen Allah.
Yürü lan. Bittin sen Pembe abla, bittin. Sultan ha.
Çöp çatanların yüz karası. Kız hani sultana zengin koca bulacaktın, ne oldu?
Hadi. Ne oldu?
Sultanı gerdiğe sokmayacağım diye her gece imanım gevredi be.
Benim de.
Anam boşatacağım. Sen hele zengin kocayı bul, o dakikada boşatacağım ben. Çok konuşma, hadi yürü. Zengin koca bul da gel. Al şunu koy yerine.
Günaydın Pembe abla.
Günaydın.
Tiplere bak. Anam. Pire mi düştü kuyruğunuza? Uyuz keçiler gibi kaşınırsınız öyle.
Hayırdır? <laughs> Ne oldu teyze kızı?
Sorma canım.
Ay anam Yapma.
Gel buraya. He, kaşınma tozu.
Yapma.
Tozu. Öyle kaşınıyor ki anlatamam yani.
Anam ya.
Gel buraya.
Nasıl kaşınır?
Gel buraya, kaçma, kaçınıyor musun ha? Kaşınıyor musun? Ne oldu?
Ver lan şunu.
Gel buraya lan, kaçma. Sultan.
Ha.
Sultan dök şunu.
Ben derim şunu.
Eşekler gibi kaşındır bakalım Pembe Hanım.
Pembe kaşığa getireyim mi? Onunla daha iyi kaşınırsın be.
Ay.
Alın size. Komiserim. Komiserim şikayetçiyiz komiserim.
Komiserim. Çok fena kaşınıyoruz komiserim. Komiserim.
Bunların hepsi de şikayet.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim ya.
Mahvettiler bizi komiserim.
Yine mi kavga edip geldiniz be? Nezarete girmek için kaşınıyor musunuz hepiniz?
Kaşınıyoruz ana. Ama nezarete girmek için değil. Abu babasını gıdıkladığımın çocukları üstümüze kaşıntı tozu attı. Ondan kaşınıyoruz.
Ay az bile ettik sana be. Sana.
Şu halinize bakın be. <laughs> Afrika ormanlarındaki maymunlar gibi kaşınıyorsunuz. Bak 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 bak.
Oradan laf sokana kadar bir el at da kaşı.
Yok ya.
İnsaniyet namına. Ha, görüyorsun halimizi.
Komiserim hepsi anamın başının altından çıktı komiserim valla.
Sultanla gece gerdeğe girmeyelim diye elbiselerimize kaşıntı tozu serpmiş komiserim.
Sağa doğru sağa sağa.
Şikayetçiyiz komiserim ya bak.
Hep aynı hikaye.
Sola git şimdi.
Bıktım usandım artık sizden be.
Ama sanki biz bayılıyoruz ha.
Hala konuşuyor. Çıkın dışarı hadi. Çıkın kapı önünde kaşının.
Hadi çıkın hadi çıkın. Menekşe be.
Hadi.
Sırtımı kaşısana azıcık. Çok kaşınıyorum be.
Ben sen niye kaşıyorum? Beni kim kaşıyacak? Ay kaşı pembeci kaşı. Allah Allah Allah.
Salih.
Buyurun komiserim.
Sen de bana bak böyle tatlı tatlı kaşınıyor musun ya?
Evet komiserim. Oo.
Bana bak bunlar bize de mi bulaştırdılar kaşıntıyı ha? Sırtım kaşınıyor Salih.
Benim de komiserim.
Kaşınıyoruz Salih. Çok kötü.